Merhaba mobil strateji seven güzel arkadaşlar. Bu videomda sizlere 4. sezonda yeni eklenecek olan Türk kahramanı Timur'u tüm detaylarıyla sizlere anlatacağım. Timur'u nerede kullanmalıyız? Önceki dizilimlerde nasıl bir yere gelecek ya da yeni bir dizilim mi oluşturacak? Yetenekleriyle, yıldızlarıyla, kullanımıyla, alımıyla, detay özellikleriyle sizlere bahsedeceğim. Emir Timur, Timur Lenk, ne demek isterseniz kendisi bir çark kahramanı. Çarktan alacağız. 4. sezonda alacağız ve kritik yetenek arttırma yetenekleriyle beraber Lü Bu diziliminde Guan Yu'nun yerini alabilecek bir kahraman olarak duruyor. Ama bir yeteneklerine bakalım. Çarkı kullandığınıza değer mi? Şüpheli gibi bir durum var. Lü Bu alan kritik vurmasıyla ünlü bir kahraman. Bakalım Timur saldırı ve buff'la nasıl bir destek oluyor kendisine. Ana yeteneğine şöyle bir hızlıca bakıyoruz. Savaşa girdiğinde 150 öfkeyle başlıyor. Çünkü gerçekten başa koyulması aslında gerekli olmayan bir komutan ama abi koyarsanız da egzotik süvariyi ilginç bir şekilde size kullandırtırım diyor. Düşman birliğine hasar veriyor. Çok ciddi bir kudret hasarı ve savunmayı da yok sayma ihtimali oluyor. Temel bir hasar vuruyor. Gelin biz yok oluş kılıcına bakalım. Pasif bir beceri. Savaşa girdikten sonraki ilk 9 saniye boyunca, bakın pasif beceri, direkt aktif savaşa girdiniz. Hasarını arttırıyor kahramanın ve birliklerin aldığı hasarı azaltıyor. Yani savunmanızı arttırıyor ve %10 hasar arttırıyor ufak oranlar. Bundan sonra kahraman kumandan olarak görev yaparken verdiği hasarı 9 saniyede bir arttırıyor. Bakın bir birikme ihtimali sonunda parantezde yazmıyor yani. Sürekli savaş sırasında arttıracak. Birliklerin ikinci kumandan olarak görev yaparken aldığı hasarı ise şu kadar azaltır. Yüzde yine 2 oranda bir hasar azaltma. Bu etki 3 saniyede bir 1 bölü 3 azalır ve 9 saniye sürer. Bu etki zaten ilk 9 saniye diyor ya. 9 saniye boyunca hasar azaltma ve hasar arttırma etkileri alıyor. Şu ana kadar aslında sönük bir imza beceri. Kesin alınması güzel. Hasar arttırıyor, hasar azaltıyor. Lü Bu'muza ne işe yarayacak ki kritik vurma? Burada aslında kahramanın kendi özel becerisi. Tavlı çelik devreye giriyor. Yeni kahramanlarda, kartlarda kendi resmi olana bir bakın. Genelde onu almanız gerekiyor. Kahramanlardan biri kritik vuruş tetikledikten sonra Lü Bu, birliğin birimlerini yeniler. Yenileme oranı %20 kudret bonusu ve birliğin aldığı hasarı azaltır. Yani yine savunmayı arttırıyor. Eleştirel içgörü ile ise tüm kahramanların kritik vuruş oranını arttırıyor. Kritik vuruşlarda tüm düşman kahramanların zırhını azaltıyor. Yani hem rakibin zırhını kırıyor hem sizin kritiğinizi arttırıyor. Yani zayıf noktaya saldırıyla Kudret hasarı tabi vurabilirsiniz. Şekli takiple yine saldırıda bulunabilirsiniz ama Lü Bu diziliminde kritik kritik önemli. Yani Lü Bu'nun o kritiğin zaten çok vuruyor. Her şey onu arttırma üstüne. Etkinleştirme ihtimali de %100 olan pasif becerilerimiz, yani arka planda sürekli etkinleşmeyi bekleyen bir beceri. Şu iki beceriyi alıyorsunuz. Emir Timur bu şekilde bir kahraman. Hasar arttırıyor, savunma arttırıyor, rakibin savunmasını kırıyor gibi yeteneklere sahip ve kritik arttırıyor. Şimdi Guan Yu'nun kritik arttırması çok temiz ve Guan Yu tavernadan gelebildiği için zamanla çok rahat ücretsiz 3 yıldız yapabiliyorsunuz. Çeşitli yerlerden değer tercih ederseniz bu haftalık böyle belli alımlarla 5 yıldıza kadar yol alabilirsiniz. Guan Yu'nun kritik vuruş oranını direkt arttırdığından dolayı imza beceri de daha çok tercih edilebilir durumda hala bence. Fakat gelin bir yıldızlara bakalım. Yani güzel bir imza beceri ama Lü Bu kullandığımızda bizim derdimiz kritik oluyor. Baba %10 hasar arttırdım falan. Ne? Savaşa girdikten imza becerisine bakalım ne oluyor birinci yıldızda. Savaşa girdikten sonraki ilk 9 saniye boyunca yok oluş kılıcının sağladığı hasar artışı %10 artıyor. Ve alınan hasarı azaltma %5 arttırıyor. Yani hasar ve savunma güzel artıyor. Hatırı sayılır. Kumandan olarak görev yaparken savaşta 9 saniyenin ardından yok. Kendi kumandan olarak görev yaptırmayacağız sanki be. Savaşta 9 saniyenin ardından yok oluş kılıcının hasar güçlendirme etkisini 9, ikinci kumandan olarak görev yaparken yok oluş kılıcın alınan hasarı azaltma etkisini %6 arttırır. Yani ikinci kumandan kullanacağımızı varsayıyorum. %6 savunma verir. Biraz sönük. 3. yıldız. 5. yıldıza bakalım. Savaşın ilk 9 saniyesinin ardından zaten 9 saniye etkin bir yetenek ondan diyor. Ha, buff'lar her 3 saniyede bir, hani 1 bölü 3 azalıyordu, 1 bölü 4. Ya şöyle diyeyim. Lü Bu diziliminiz var. Değil mi? Atilla ile çoklu saldırı aldınız ya da Durgavati ile. Guan Yu'nuz yoksa diyeceğim de Guan Yu'da taverna vardır ya. Yani bir yıldız kullanılır gibi geldi bana. Yine ben yorumlarda sizi bekliyorum. Bana Emir Timur sönük geldi. Hadi sinematiğine bakalım. Belki oradan bizi gazlar. Yani Türk kahramanlarda bir heves kırıklığı yaşıyoruz. Kanuni Sultan Süleyman dedik. Meh. Şey dedik. Fatih Sultan Mehmet. Niye? Timur dedik. Hani Tomris geldi, tamam, o fena değil. Ama Timur biraz sönük. Yani o kadar 4. sezon damga vuracak bir çark kahramanı olacak gibi görünmüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yine detayları soralım. Ya da abi okçu diziliminde çok güzel şeye kullanılır. Bebek gibi Mulan'a savaşçı okçu diziliminde Fatih Sultan Mehmet'le şunla bununla kullanılır diyorsanız da sizi yorumlara davet ediyorum diyeyim. Evet, strateji seven güzel arkadaşlar. Sponsorumuz Playsell'in de sizlere bir mesajı var. Aslında sponsorumuz ve kendisini tanıtıyorum.
Playsell'de oyuna alım yapacaksanız Timur'u çarkta beğendiniz alacaksınız ya da Timur'u beğenmediniz diyeyim. Biraz hevesimi kırdı. Başka bir kahramanı alacaksınız belki de. Oyuna yükleme yaparken dolar kurunun sabit fiyat sistemi var oyunda. Doruk parası, o gümüş gördüğünüz paranın altın para sistemi var. O altın parayı harici böyle alımlarla yapabiliyorsunuz. Playsell bunun Türkiye'deki güvenli alım yapabileceğiniz platformlardan birisi. Sağ altta 7/24 canlı desteği var. Detaylı sorularınızı sorabilirsiniz. Özetle Playsell'e gidiyorsunuz. Açıklamamız da var. Age of Empires yazıyorsunuz. Buradan hani sol altta şu an gözüküyor muydu sizde? Ha evet, kafamın üstünde. Burada hani coin kısmında gümüş para direkt alabiliyorsunuz ama bence siz token alın. Bu altın parayı alın. Altın paralı paketler zaten bedelince gümüş kesin veriyor ve ek şeyler veriyor. Avantajlı şekilde bunları alabiliyorsunuz ve ilk alıma özel ikişer tane alabiliyorsunuz. Bu kampanya dönem dönem yenileniyor. Hani mesela bir kez aldınız hepsinden iki tane. Buradaki her birinden ikişer tane. Hop, gelecek ay bir daha belki alabiliyorsunuz. Bunu canlı desteğe ya kampanya yenilendi mi, yenilenme haberi var mı diye sorarsınız. Benden selam söylersiniz. Bu da sponsorumuz Playsell'in mesajıydı. Efendim, stratejiyle kalın, mobille kalın, hoş kalın, hoşça kalın diyorum. Benim anlatacaklarım bunlardı. Beğeniye basarsanız algoritmik destek olursunuz. Yorumlarda fikirlerinizi merak ediyorum. Rehberin işleyişiyle ilgili abi komple takımı incele, şunu da bak, bunu da söyle gibi yorumlarınız varsa ileriki kahraman incelemelerimde veya diğer rehberlerimde bakayım. Yani yorumlarda iletişime geçin. Birlikte siz şekil verin rehberlere. Size üretiyorum zaten diyeyim. Haydi hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.